Şampiyonluğu tekrar yaşadınız.
Evet.
Neler hissettiniz? Bize anlatır mısınız?
Yani e, şu anda saha içinde gibiydik açıkçası. E, çok eğlenceliydi bence. Oyuncular önünde yürüyor. Hani ben sanki onlara dokunuyormuşum gibi hiç giremeyeceğim yerlerde dolanıyorum. Sonuçta ben sürekli stada giden bir insanım. Ama soyunma odasına hiç girmedim. Ya da ne bileyim o yolda hiç yürümedim. Yani o duygu çok farklı bir şey onların arasında olmak gerçekten.
Şampiyonluğu nasıl kutladınız?
Stada koşarak. <laughs> E, Ama ilk atlayanlarda yoktuk. Diğer seferde vardık. E, bekledik biraz. Tabii o heyecan adrenalinle oradan bir daha meydana, o görsel şova öyle devam ettik. E, açıkçası hani burada yaşadığım duyguları tarif etmem zor. Stat'taki ile buradaki çok farklı bir duygu. Hani şampiyonluk yaşadık. otuz sekiz kırk bazılarına göre öyle, bazılarına göre on yıl sonra şampiyonluk yaşadık. Bizlere göre on yıl sonra bir şampiyonluk yaşadık. E, açıkçası buradaki deneyimi de insanlara tavsiye ediyorum.
Gerçekten çok güzel bir duygu. Açık konuşayım, Trabzonsporlu değilim. Ama ve lakin buna rağmen gerçekten tüylerim diken diken oldu. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Çok güzel bir proje. Emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Yani böyle bir şey mükemmel bir şey ya. Yani bakıyorum etrafımda hep taraftar, işte Hamşik yanımda kramponu vuruyor. Avcı karşıda ıslatılıyor falan. Gerçekten çok güzel. Yani mükemmel bir şey oldu. Yani herkese tavsiye ediyorum. Aşırı derecede tavsiye ediyorum. Gerçekten Trabzonspor sevdalısı olan birinin gelip görmesi gerekebileceği bir şey yani bu gerçekten.
Tüylerim diken diken oldu şu anda. Yani çok büyük bir mutluluk. Biz bunu çok bekledik. Bu anı çok bekledik. Vallahi tarif edemeyeceğim bir duyguydu. İçinde olmak, içinde olabilmek, futbolcularla beraber formayı istiyorsun, onlarla beraber zıplıyorsun, eğleniyorsun. Harika bir şeydi. Çok güzel bir duygu. İnşallah herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. Biz bizden küçükler, yani çocuklarımıza bunu aşılıyoruz ve e, çocuklarımız bizden beraber o sahanın içine girdiği zaman duygulandık ki çok beklediğim için ağladım yani. Bunun e, başka bir ötesi yok yani. Bu zevkin başka bir ötesi yok.
E, çok gerçekçi buldum. Yani bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Çok beğendim.
Ya ben maç önünü çok merak ediyordum. Abdullah Avcı'nın neler konuştuğunu, futbolcuların o ruh halini Antalyaspor maçı öncesinde. Gerçekten çok harikaydı. Oyuncuların hepsinin yüzüne böyle dikkatlice baktım. Hepsinin duygularını falan hissetmeye çalıştım. Abdullah Avcı'nın oradaki konuşmasından falan nasıl bir motivasyon sağladığını gördüm. Yani hepsiyle yan yanaydık. Aynı anda ben de soyunma odasındaydım. Tarihi maç öncesi, şampiyonluk maçı öncesi. Yıllardır beklediğimiz bir şampiyonluktu zaten. Tarihe tanıklık ettik yani hep beraber.